Selam yeğenlerim, nasılsınız bugün? Antalya Olympos Antik Kenti'ndeyiz. Ailemle geldim. Onlar nerede şu an bilmiyorum. Bayağı bastı gittiler. Bilmiyorum, burası uzun zamandır gelmek istediğim yerlerden biri. Abi bizimkiler buradaymış. Burada Piskoposluk Sarayı falan filan cart curt var. Buradan böyle dümdüz gidince sanırım denize gidiyoruz. Şimdi biz müze kartı çıkardık. 4 tane. 4 kişiyiz. Müze kartının tanesi 60 lira. Keşke ben burada alsaydım. Burada indirimli oluyor. 30 lira oluyormuş da öğrenci olduğum için. 2 giriş hakkı var yılda. Böyle ufak ufak bir gezi yapacağım. Aa, burası kesin mezar. Evet arkadaşlar, burası Piskoposluk Sarayı, Tapınak Aksı, Kazı Onarım ve Konsolidasyon işi. Piskoposluk Sarayı burasıymış. Ulan tandıra benziyor bu. Tapınak bölgesi yapı ve bloklarının tasnif düzenleme işi. Aa, baksana düzenleme yapıyorlar. Ana ne güzelmiş ya.
Hayır, şurada da çok güzelmiş resim çeksen. Ben de oraya atlayayım, şuradan geçeyim.
Girecek misin suya?
Şu atlaya atlaya geçeyim.
Ben bu suyu içerim ha. Çok temiz durmuyor mu? Bakın burası 3 nolu kilise yolcularımız.
<laughs> Lak diye düşseydim ya şuraya.
Ben gidiyorum. Şurası nehir yatağı. Ama burada muhtemelen kışın akıyordur da şu an hiç akmıyor su. Sıfır yani, kuruyalı sanki aylar olmuş gibi. Buradan nehrin aktığını düşünün. Öyle bir hayal edin. Herhalde buradan çıkacağız.
Ben tepeye çıkma.
Çok değil ya.
Ne kadar çok değil.
Aa, şuna baksana.
Ya ben çıkmam.
Bak burası anne liman anıtsal mezarları. Oğlum ne güzel yermiş ya.
Hadi canibolar, giriyorum ben suya. Uhu, güzel atladı lan. Canlar şimdi o kayaların olduğu yere gidiyoruz. Bir atlayış yapayım. Bura çok sıcak, bura çok soğuk.
Buradan kaynak geliyor ya.
Buradan mı geliyor?
Buradan kaynak su geliyor.
Ha.
Buradan da geliyor.
Buralar o yüzden soğuk.
Kenarlarında hep kaynak su geliyor.
Ha, dağdan su geliyor değil mi?
Evet, alttan kaynak su var abi.
Ha.
Ain't a Beamer, this a big Benz. Bad, this ain't a Beamer, this a big Benz. Chrome heart got me kissing on his best friend. Put in work, baby, you could be my best man. Sending cash to my account, he investing. Dark shades on when I'm off the Migos. He tryna cuff me like a in a Rico. Moving through the like GTA with a cheat code. He claimed that he loved me, but be f***ing all the freak. I just wanna dance all night. Can't nobody do it just like
Vay babam nereye çıkmış be?
I got just what I like.
Anam bu adam 55 yaşında.
What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. Just say the word, baby, I'ma get you right. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. Ain't gotta say it, I know I'm the one you like. Oh damn, tell the DJ turn the beat up. Got a white boy who be singing like a Beatle. Claim she getting bread, but I heard she doing keto.
Oh!
I don't do drugs, I'ma smoke a little weed up. I can't chase a man for no paper.
Vallahi zirvedeyim. Bunlar bakın. Şurada bayrak var. Sanırım Likya yolunda böyle bayraklara ulaşa ulaşa hareket ediyorlar. Emin değilim bundan ama Adrasan'da da vardı böyle bayraklar. Tepelerde hep bayrak var. Böyle onlara ulaşa ulaşa adım adım gidiyorlar galiba. Şimdi şuraya gidip şuradan atlayacağım. Hayır. Çok kayıyor. Baba ben gidiyorum. Atlıyorum.
Yüksekler baba, dikkat et diyorum o yüzden. Baba ha oradan ha oradan ne fark edecek? <laughs> Allah! Baba? Ha, <laughs> bravo!
İki bira içirseydin.
<laughs> Aa bura kaç metre? Oo. Sıra bende. Baba yüksekmiş buraya. Benim yükseklik korkum var zaten. Baba çok yüksek buraya. Dur, ayağım titriyor. Atlamasaydı buraya çıkmak daha iyi. Ya vallahi ben çıkmada daha iyiyim abi ya. Baba bir nefes alayım atlayacağım ya. <laughs> Ben atlamayacağım ya. Ben geri şuraya gidiyorum. Allah bismillah. Oğlum vallahi çok korkutucuydu. Lan bir balık gördüm daha demin kolum kadar şöyle. Çekiyorum abi seni. Aa, abime bak nasıl atladı. Bravo abi.